Şimdi otlulara gidiyoruz. Hep kameranın şarjı bitiyor. Bu nasıl bir şey? Şöyle tamam. AirPods'umu takayım acaba? Ya takmayalım, boşver. Çünkü kapanır video. Çünkü telefona geçtim artık. Şöyle etrafına gidiyoruz. Şu aradan geldik. Şimdi gidiyoruz sonsuza kadar. Şu yolumu da göstereyim size. Yürüyüş yolu gibi bir yer. Şöyle. Dere orası dere.
Lan peçete koysak alır. Hayvan yer ya. Şunu da kim dur?
Nasıl vereceğiz?
Lan şuraya ekmek bırak.
Lahmacun mu ya?
Dur şuraya koyalım da yesin. Yoksa yeni mi getirmiş la adam? Bırakmış mı?
Ben şu suyu alayım gideyim. Hiç boş ver. Götürmüyorum. Çok. Ama terlemiyorum. <laughs> Çünkü nem yok. İstanbul'da full nem var mesela. Saniyesine terliyoruz. İstanbul'da, Tekirdağ'da, Yunus'ta az sonra hiç, hiç demiyor.
Aa limon sağlam.
Direkt dümdüz devam edelim. Lan köpek mi lan o değilmiş. Şöyle ben şuradan çıkayım. Hop. Hop. Ya orada yol yok ki.
He?
Yol yok orada, hiç çıkma. Şöyle tepeye çıkacağız herhalde. Tam çekemedim. Bakın. Kamera bizden sonra güzel çekecek herhalde. Çünkü telefon. Bakın etrafı. Çok iyi bir şekilde gösteriyor kamerası. Şöyle bir temizleyeyim. Bakın acayip iyi kamera. Samsung S yirmi bir F. F E. Annemde S yirmi kaç var hatırlamıyorum. S yirmi dört F var onun da. İnşallah bana da alacaklar telefon. Benim tabletim var. Hiçbir yere götüremiyorum. Mesela o yüzden buraya götüremedim. Ve su anın gözüme gitti.
Oturak su içelim.
İçek gölgelik. Uf, çok sıcak arkadaşlar, çok sıcak. Şöyle oturayım ben de. Zaten buraya oturacağım inşallah. Böcek böcek yok. Şöyle bakalım. Yok. Oturalım buraya. Oğlum dedem de içiyordu. Durmadan bu su içiyor. Zararlı mı bilmiyorum da. Üf, çok yorgun. Şu salata yiyecektim ben ya. Yürüyüşe çıktık. O zaman salatada görüşelim mi? Sıkıntı çıkabilir bilmiyorum ama üç, iki, bir. Arkadaşlar on iki dakikadır yürüyorum. Sonuçta yaklaştım. Ciğerlerim çıktı. Bayağı uzaklaşmışız. Of. Of. Abiler arkada yürüyüş yapıyor. Çıkalım işte. Diğer taraftan.
Bizim tatlıcı abi burada. Zaten yoruldum ve geldik. Oh, salatayı alıp geleyim ben. Salatayı burada buluşalım. üç, iki, bir. Arkadaşlar geldim. Hemen. Bunun aynı zamanda yanındayım. Şöyle. Şöyle Marlo orada oturuyor. İki dakika yine gidiyorum. Bay bay. Geldim. Hadi çok ama. Hala bitmedi. Çok güzel. Tuzlu hem de. Oh, çok güzel arkadaşlar. Bunu söylemedim. Burada terleme yok. Öyle. Yürüyüşe başlayalım. Yoruldum. O zaman ben bir daha da akşam atacağım yine. O zaman bir short videosu daha atarım. O zaman bye bye. Bir dahaki videoda akşamda görüşürüz.